Merhabalar. Bugün size anlatacağımız konu Gsuite hakkında genel bilgiler vermek olacaktır. Bu bilgileri sizlere e, okulumuzda, takvimlerde, etkinliklerde, derslerde daha aktif bir dijital ortam kullanımı için fayda sağlaması adına yapıyoruz. E, bu eğitimler için temel olarak yapacağımız ilk işlem kendi Alkev uzantılı mailimizle sisteme giriş yapmak. Sisteme giriş yaptıktan sonra yukarıda sağ üst tarafta bulunan noktalardan oluşan kare kısmına tıklıyoruz ve burada bizim kullanacağımız servisleri görebiliyoruz. Bu servislerden hangilerini kullanacağız sıklıkla dersiniz eğer, mail kısmını zaten biliyorsunuz. Drive kısmı, Classroom, dokümanlar, e-tablolar, slaytlar ve meeting kısımlarını sıklıkla kullanacağız. Bu eğitimin amacı sizin dijital olarak eksiklerinizi tamamlamak ve daha iyi hale getirmek sizi bu süreç içinde. Teşekkür ediyorum.